Merhabalar değerli arkadaşlar. Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere beş bin üç yüz yirmi altı sayılı Kabahatler Kanunu hakkında bilgi vereceğim. Arkadaşlar sizlerden gelen istekler üzerine konumuzu kısaltarak anlatmış bulunmaktayız. Konumuzla ilgili askeri sınav kitapları nokta com adresimizde ilgili kitaplarımıza giderek başvurarak daha detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederek anlatımımıza geçmek istiyorum. Bu kanunumuz toplum düzenini, genel ahlakı, genel sağlığı, çevreyi ve ekonomik düzeni korumak amacıyla otuz Mart iki bin beş tarihinde kabul edilmiş olup yirmi beş bin yedi yüz yetmiş iki sayılı resmi gazetede otuz bir Mart iki bin beş tarihinde yayınlanarak yürürlüğe girmiştir arkadaşlar. Kanunumuzun hükümleri Cumhurbaşkanlığı'nın, e, tarafından yürütülmektedir. Genel esaslarımızla konuya giriş yapmak istiyorum arkadaşlar. Kabahat, icrai davranış veya ihmali davranışla işlenebilmektedir. Kabahatler hem kasten hem de taksirle işlenebilir. Fiili işlediği sırada on beş yaşını doldurmamış çocuk hakkında idari para cezası uygulanamaz arkadaşlar. Akıl hastalığı nedeniyle işlediği fiilin, fiilin hukuki anlam ve sonuçlarını algılayamayan veya bu fiille ilgili olarak davranışlarını yönlendirme yeteneği önemli derecede azalmış olan kişi hakkında idari para cezası uygulanmaz. Kabahatin işlenişine birden fazla kişinin iştirak etmesi halinde bu kişilerin her biri hakkında fail olarak idari para cezası verilir. Bir fiil ile birden fazla kabahatin işlenmesi halinde bu kabahatlere ilişkin tanımlarda sadece idari para cezası öngörülmüşse en ağır idari para cezası verilmektedir arkadaşlar. İdari yaptırımlar konumuzda devam ediyoruz. Kabahatler karşılığında uygulanacak olan idari yaptırımlar, idari para cezası ve idari tedbirlerden ibarettir. İdari para cezası maktu veya nispi olarak olabilir arkadaşlar. Cumhuriyet Başsavcılıkları ve mahkemeler tarafından verilen idari para cezaları genel bütçeye gelir kaydedilir. Kişinin ekonomik durumunun müsait olmaması halinde idari para cezasının ilk taksidinin peşin ödenmesi koşuluyla bir yıl içinde ve dört eşit taksit halinde ödenmesine karar verilebilir.
İdari para cezası tamamen tahsil edildikten itibaren en geç bir ay içinde durum ilgili kamu kurum ve kuruluşuna bildirilir. İdari para cezasını kanun yoluna başvurmadan önce ödeyen kişiden bunun dörtte üçü tahsil edilir arkadaşlar. Zaman aşım süreleriyle devam ediyoruz. Soruşturma zaman aşımının dolması halinde kabahatten dolayı kişi hakkında idari para cezasına karar verilemez. Soruşturma zaman aşımı süresi yüz bin Türk Lirası veya daha fazla idari para cezasını gerektiren kabahatlerde beş yıldır. elli bin Türk Lirası veya daha fazla idari para cezasını gerektiren kabahatlerde dört yıldır. elli bin Türk Lirasından az idari para cezasını gerektiren kabahatlerde üç yıldır. Nispi idari para cezasını gerektiren kabahatlerde zaman aşımı süresi sekiz yıldır. Yerine getirme zaman aşımının dolması halinde idari para cezasına veya mülkiyetin kamuya geçirilmesine ilişkin karar artık yerine getirilemez. Yerine getirme zaman aşımı süresi ise elli bin Türk Lirası veya daha fazla idari para, para cezasına karar verilmesi halinde yedi yıldır. yirmi bin Türk Lirası veya daha fazla idari para cezasına karar verilmesi halinde beş yıldır. on bin Türk Lirası veya daha fazla idari para cezasına karar verilmesi halinde dört yıldır. Mülkiyetin kamuya geçirilmesine ilişkin zaman aşımı süresi on yıldır arkadaşlar. Karar verme konumuzla devam etmek istiyorum. Kabahat dolayısıyla idari yaptırım kararı vermeye idari kurul, makam veya kamu görevlileri yetkilidir. Tutanak konumuza gelecek olursak, idari yaptırım kararına ilişkin tutanakta, hakkında idari yaptırım kararı verilen kişinin kimlik ve adresi, idari yaptırım kararı verilmesini gerektiren kabahat fiili, bu fiilin işlendiğini ispata yarayacak bütün deliller, karar tarihi ve kararı veren kamu görevlilerinin kimliği açık bir şekilde yazılır. Tutanakta ayrıca kabahati oluşturan fiil, işlendiği yer ve zaman gösterilerek açıklanır. Tebliğ ise idari yaptırım kararı yedi bin iki yüz bir sayılı Tebligat Kanunu hükümlerine göre ilgili kişiye tebliğ edilir. Tebligat metninde bu karara karşı başvurulabilecek kanun yolu, merci ve süresi açık bir şekilde belirtilir arkadaşlar. Başvuru konumuzla devam ediyoruz. İdari para cezası ve mülkiyetin kamuya geçirilmesine ilişkin idari yaptırım kararına karşı kararın tebliği veya tefhimi tarihinden itibaren en geç on beş gün içinde sulh ceza mahkemesine başvurulabilir.
Mücbir sebebin varlığı dolayısıyla bu sürenin geçirilmiş olması halinde bu sebebin ortadan kalktığı tarihten itibaren en geç yedi gün içinde karara karşı başvuruda bulunulabilir arkadaşlar. Başvuru bizzat kanuni temsilci veya avukat tarafından sulh ceza mahkemesine verilecek bir dilekçe ile yapılır. Başvuru dilekçesi iki nüsha olarak verilir. Başvurunun usulden kabulü halinde mahkeme dilekçenin bir örneğini ilgili kamu kurum ve kuruluşuna tebliğ eder. İlgili kamu kurum ve kuruluşu başvuru dilekçesinin tebliğ tarihinden itibaren en geç on beş gün içinde mahkemeye cevap verir. Mahkemenin verdiği son karara karşı ceza muhakemesi kanununa göre itiraz edilebilir. Bu itiraz kararın tebliğ tarihinden itibaren en geç yedi gün içinde yapılır arkadaşlar. Kabahatlerle devam etmek istiyoruz. Emre, e, emire aykırı davranma, yetkili makamlar tarafından adli işlemler nedeniyle ya da kamu güvenliği, kamu düzeni veya genel sağlığın korunması amacıyla hukuka uygun olarak verilen emre aykırı hareket etme idari para cezası uygulanır. Dilencilik yapmak, dilencilik yapan kişiye idari para cezası verilir. Ayrıca dilencilikten elde edilen gelire el konularak mülkiyetin kamuya geçirilmesine karar verilir. Kumar oynamaksa, kumar oynayan kişiye idari para cezası verilir. Ayrıca kumardan elde edilen gelire el konularak mülkiyetin kamuya geçirilmesine de karar verilir. Kumar, para ile oynanan oyun şeklinde tanımlanmıştır. Sarhoşluk, sarhoş olarak başkalarının huzur ve sükununu bozacak şekilde davranışlarda bulunan kişiye kolluk görevlileri tarafından idari para cezası verilir arkadaşlar. Gürültü, başkalarının huzur ve sükununu bozacak şekilde gürültüye neden olan kişiye idari para cezası uygulanır. Rahatsız etme, mal veya hizmet satmak için başkalarını rahatsız eden, rahatsız eden kişi idari para cezası ile cezalandırılmaktadır. İşgal kabahati ise yetkili makamların açık ve yazılı izni olmaksızın meydan, cadde, sokak veya yayaların gelip geçtiği kaldırımları işgal eden veya buralarda mal satışa arz eden kişiye belediye zabıta görevlileri tarafından idari para cezası verilir. Tütün mamullerinin tüketilmesi, kamu hizmet binalarının kapalı alanlarında tütün mamulü tüketen kişiye ilgili idari birim amirinin yetkili kıldığı kamu görevlileri tarafından idari para cezası verilir. Toplu taşıma araçlarında tütün mamulü tüketme ise kabahatin özel hukuk kişileri tarafından işletilen toplu taşıma araçlarında işlenmesi halinde bu ceza ilk başvurulan kolluk birim yetkilileri tarafından verilmektedir.
Kimliği bildirmeme, görevle bağlantılı olarak sorulması halinde kamu görevlisine kimliği veya adresiyle ilgili bilgi vermekten kaçınma veya gerçeğe aykırı beyanda bulunan kişiye bu görevli tarafından idari para cezası verilir arkadaşlar. Çevreyi kirletme, evsel atık ve artıkları bunların toplanmasına veya depolanmasına özgü yerler dışına atma, bireysel atık ve artıkların atılması halinde bu hükümler uygulanır. Fiilin yemek pişirme ve servis yerlerinde işlenmesi halinde uygulanacak ceza daha fazladır. Afiş asma kabahati, meydanlara veya parklara, cadde veya sokak kenarlarındaki kamuya ait duvar veya alanlara, rızası olmaksızın özel kişilere ait alanlara bez, kağıt ve benzeri afiş ve ilan asan kişiye idari para cezası verilir. Asılsız ihbar kabahati ise yüz on iki acil çağrı merkezini asılsız ihbarda bulunmak suretiyle meşgul ettikleri tespit edilen kişilere bu kanuna göre il valileri tarafından idari para cezası verilir. Ve son olarak arkadaşlar son kabahatimiz silah taşıma. Yetkili makamlardan ruhsat almaksızın kanuna göre yasak olmayan silahları park, meydan, cadde veya sokaklarda görünür bir şekilde taşıyan kişiye kolluk tarafından idari para cezası verilir. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere beş bin üç yüz yirmi altı sayılı Kabahatler Kanunu hakkında bilgi verdim. Dediğimiz gibi kanunumuzu kısaltarak anlatmış bulunmaktayız. Askeri sınav kitapları nokta com adresimizde ilgili kitabımızdan daha detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Yazılı ve sözlü mülakatlara girecek adaylarımız için de gerekli kaynak kitaplarımız askeri sınav kitapları nokta com adresimizde bulunmaktadır. Kitaplarla ilgili veya aklınızda kalan sorularla ilgili yine ekranda bulunan sosyal medya hesaplarımız veya telefon numaramız üzerinden bizlerle irtibat kurabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.